Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Sinan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sohbet tadında ufak bir video çekmek istedim sizinle. Aslında bu videonun ana konusu HW97K hakkında olacak. Aynı zamanda da işte ideal bir havalı tüfekte olması gerekenlerle ilgili de ufak bilgiler vermek istiyorum size. Bundan 15 sene önce İzmir A Market'ten satın almış olduğum, sıfır olarak satın almış olduğum bir HW97K 4.5 tüfeğim vardı. Bu tüfek bu hobiye gerçek anlamda önem vermeye başlamamla birlikte satın aldığım bir tüfekti. Hobi benim için çok uzun yıllar önce başlamıştı zaten. Çocukluk yıllarımda, 12-13 yaşlarımda başlamıştı. Bilinçsiz yaptığım bir havalı tüfek hobisi vardı. Bundan 15 sene önce de HW97K tüfeğiyle birlikte Field Target disipliniyle atış yapmaya başladım. Ve bu hobi benim için daha anlamlı bir hale geldi. Şimdi HW97K'yı neden seçtim? O zaman Field Target'la ilgilenmeye başlamıştık ve okuduğum yabancı forumlarda, yazılarda, yorumlar ve YouTube videoları tüm dünya tarafından iki tüfek tavsiye ediliyordu. Bir tanesi Air Arms'ın TX200'üydü. Diğeri de Weihrauch firmasının 97K tüfeğiydi. Ben seçimimi HW97K'dan yana kullandım. 1990'lı yılların başlarında Weihrauch firması tarafından tanıtılan ve piyasaya sürülen hedef atıcılığı için, bakın özellikle hedef atıcıları için tasarlanmış ve üretilmiş bir tüfek. Neden hedef atıcıları için? Çünkü bu tüfeğin üzerinde bir arpacık ve gez sistemi mevcut değil. Bundan önce Weihrauch firmasının hw77 tüfeği vardı. hw77 yine alttan kurmalı bir tüfekti ve gez ve arpacık sistemi mevcuttu bu tüfeğin üzerinde. Fakat 97'de bunu koymadı firma. 11 mm'lik ray ile birlikte dürbünle kullanıma uygun hedef atıcılığı için özellikle bir tüfek geliştirdi ve HV77'ye göre de namlusunu ciddi ölçüde kısalttı. Lock time'ı daha kısa sürmesi için, o süreyi kısaltabilmek için yanlış hatırlamıyorsam 33 santimlik bir namlusu var HV97'nin. 102 santimlik toplam boyu, 4.2 kilogramlık da bir ağırlığı var. Alttan kurmalı, sabit namlulu bir tüfek HW97.
Bu tüfek işçiliği, özellikle ağaç işçiliği ve metal işçiliği, emniyeti, yüksek Alman mühendisliği ile yapılmış bir tüfek arkadaşlar. Bu tüfeğin aynı zamanda yani iyi değil, mükemmel bir tetik mekanizması var. Rekord adını verdikleri tetik mekanizması Weihrauch'un bütün havalı tüfekleri üzerinde mevcut. Neredeyse bütün havalı tüfekleri üzerinde mevcut. Ağırlığını ve hassasiyetini ayarlayabildiğiniz, yani gerçekten mükemmel bir tetiği var. Dediğim gibi bu tüfek hedef için, hedef atıcılığı için tasarlandığı için field target disiplininde uğraşan insanlar bu tüfeği kullanmaya başladılar ve kısa zaman içerisinde büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Çünkü tüfek gerçekten ve gerçekten çok isabetli bir tüfek. Yani bir PCP tüfeği aratmayacak kadar isabetli bir tüfek. Bir yaylı pistonlu tüfekten bahsediyoruz arkadaşlar. Bu tüfek çok güçlü bir tüfek değil. 16 Joule'den biraz daha yüksek stok gücü. 7,5 Joule'lük üretimleri de var şu anda Almanya'da. Ama FAC olan versiyonu 16 Joule'un üzerinde. Field Target yarışmalarında da 12 foot pound kullanılıyor biliyorsunuz. 16 Joule'lük bir değer isteniyor. Bunun için de bazı kitler satın alıp silahınızı modifike etmeniz gerekmekte. Ben bu silah modifikasyonuyla o zaman çok uğraşmıştım. O zaman arkadaşlarım PCP'lerle atış yapıyordu. Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama çok emin değilim. Galiba camiada Field Target yarışmalarında Türkiye'de HW97K 4.5 tüfeği ilk kullanan olabilirim. Bu tüfek 4.5 kalibre ve 5.5 kalibre olarak mevcut. Fakat 5.5 kalibresini kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmem. Zaten yaylı tüfeklerde bana kalırsa, bakın benim kişisel tercihim, 5.5 kalibreyi ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yaylı tüfek 4.5 kalibre alınmalı. Ben de bu tüfeği 4.5 kalibre olarak almıştım ve bunun 16 Joule inmesi için de yay modifikasyonlarını kendim yapmıştım. Bir mod 125 yayını keserek bazı parçaları tornacı bir arkadaşıma yaptırtarak, yani kitin parçalarını bu tüfeği 16 Joule'a çekmiştim. Hatta bakın sol elime ve sağ elime bu parmağım kapanmıyor. Tüfeği modlarken namluyla kurma kolunun arasında parmağım kırıldı.
Ve öyle bir kötü bir hatırası var HW97'nin bende. TX200 Air Arms'ın ve HW97K. Bu iki tüfek Field Target yarışmalarında atıcılar tarafından, yani neredeyse tamamı tarafından %98 diyebilirim tercih edilen iki tüfek. Bu tüfeklerin ikisi de bence birbirinden ayırt edilemeyecek kadar iyiler ve isabetliler. Aynı zamanda üçüncü parti üreticilerinin bu tüfekler için ürettiği eklentiler, yani boot plate olsun, stock tamamı olsun, yani kundağın tamamı olsun, tetik mekanizmaları, tamamen tetik mekanizmaları, sadece tetik bıçakları, pistonlar, yaylar, keçeler, aklınıza gelebilecek envai çeşit modifikasyonları üçüncü parti üreticiler tarafından yapılıyor. O yüzden bu parçaları bulma, edinme açısından da oldukça kolay ulaşılabilir bir tüfek HW97K. Ulaşılabilir demişken de bu tüfek Meydan Kamp tarafından ithal ediliyor Türkiye'ye. Bundan 10 sene, 15 sene önce hiçbir sıkıntı yoktu. Fakat bu aralar son 5 senedir bu tüfeğin ithalatı ile ilgili ciddi sıkıntılar var maalesef. Şimdi bir HW97 almak isteseniz veya bir Air Arms almak isteseniz bulmanız çok güç. Bu ithalatçılarla, bu firmalarla iletişime geçip bir ön sipariş verip yani 6 ayla 1 sene bu tüfeği beklemeniz gerekiyor diye düşünüyorum şu anda. Fakat kesinlikle bir ömür boyu kullanabileceğiniz sağlamlıkta ve isabette bir tüfek HW97K. Bu tüfekler çok güçlü tüfekler değil sevgili arkadaşlar. Yani Magnum sınıfında bir tüfek değil. Şöyle söyleyeyim, Magnum sınıfında tüfek neler? İşte Diana'nın 350 Magnum'u. Mod 52, Mod 48, Mod 54. Bunlar Magnum sınıfı havalı tüfekler. Hatson'ın Mod 125'i, yani Magnum Plus <laughs> diyebilirim onun için. Çok güçlü bir havalı tüfek. Bu tip havalı tüfekler gibi Magnum sınıfı değil ama FAC bir tüfek. Yani güçlü bir havalı tüfek bu. Ama yine de takacağınız dürbünü dampayla takmanıza hiç gerek yok. Çift parça kaliteli bir ayakla iyi bir dürbünü de takabilirsiniz. Orta halli bir dürbünü de takabilirsiniz bu silahlar üzerine. Hiçbir şekilde dürbününüzü kırmaz, bir zarar getirmez arkadaşlar. Ben HW97'mi uzun bir süre kullandıktan sonra yakın bir arkadaşıma satmıştım. Sonrasında da bu tüfeği dediğim gibi satın alamadım. Çünkü firma getirtmiyordu. Uzun bir zamanda beklememi istediler. Ön sipariş vermem gerekiyordu. Yine çok yakın bir arkadaşımdan hiç kullanmadığı, kenarda duran bir HW97K tüfeği vardı. Neredeyse sıfır ayarında. Bu tüfeği satın aldım ben ondan. Şimdi tüfeğimin görsellerini sizle paylaşmak istiyorum.
Evet, neredeyse sıfır bir tüfek. Tekrar bir HW97'm oldu. Çok mutluyum. Yakın zamanda da bu tüfeği sahada ufak bir deneme şansım oldu. Kanalımdan videosunu izleyebilirsiniz. Kartlara da bırakırım. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu tüfeği ilk aldığım yıllarda evin içerisinde yapmış olduğum bir iskambil kağıdı atışım vardı YouTube'da. Shorts şeklinde. O videoyu da sizle paylaşmak istiyorum. Hep birlikte şimdi videoya bakalım. Sonrasında tekrar biraz konuşalım. Evet arkadaşlar, bakın 13 metreden atılmış bir atış bu. Ve dikkat ettiyseniz kağıt üzerinde başka delik yok. Yani tek atış yapıldı. 13 metre mesafeden 6.24 56 bir Hawke dürbünüm vardı yanlış hatırlamıyorsam üstünde. Oturarak desteksiz yaptığım bir atıştı bu. Evde yaptığım bir atış. Tek atış yaptım ve tüfeğin ne kadar isabetli olduğunu size net gösterebilecek bir video olduğunu düşünüyorum. Evet, piyasada kullandığım birçok havalı tüfek vardı. Bunlarla ilgili de yakın zamanda eğer arzu ederseniz yorumlara mutlaka yazın. Bunlarla ilgili de bir video çekeceğim. Karşılaştırma videoları çekmek istiyorum. Deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Atış yaptığım, kullanmış olduğum yaylı pistonlu havalı tüfekler hakkında. Aynı zamanda da hangi tüfek alınabilir, fiyat performans ürünleri neler piyasada, bunlarla ilgili de video çekebilirim eğer arzu ederseniz. Mutlaka yorumlarda buluşalım, yorumlarda paylaşın. Ona göre ben de hem yorumlarınıza cevap vermek adına hem de bir paylaşım olması adına yeni bir video yapmak istiyorum. Kar amaçlı ve sponsor desteği olmadan bu videolarımı gerçekleştiriyorum. Sizlerle paylaşıyorum sevgili arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok önemli. Videoların devamı için, benim motivasyonum için çok önemli. Eğer sorularınız olursa mutlaka yorumlarda buluşalım. Tüm yorumları okuyup ayrıntılı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Kanalımı incelerseniz zaten havalı tüfeklerle ilgili hem atış hem de inceleme videoları çekiyorum. Eğitim videoları çekmeye çalışıyorum. Deneyimlerimi paylaşıyorum. Aynı zamanda balık videolarım da var. Balık videolarıma da bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atın, yorum yapın.
Ve motivasyonum adına da kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki atış videosunda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.